İş dünyasının önemli isimlerinden Erdal Eren ve Onur Çetinceviz, Ankara'da düzenlenen Endonezya Milli Günü resepsiyonuna katıldı. Endonezya'nın Ankara'daki Büyükelçilik yerleşkesinde gerçekleşen etkinlik, iş dünyasının tanınmış simalarının yanı sıra diplomatik misyon temsilcileri ve siyasilerden de yoğun ilgi gördü. Endonezya'nın Ankara Büyükelçisi Ahmad Rizal Purnama'nın ev sahipliğinde düzenlenen gecede Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanlığı'nı da yürüten Göçay İnşaat Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Erdal Eren ve gerçekleştirdiği uluslararası projeleriyle de bilinen sık sık vergi rekortmenleri listesinde yer alan Onur Grub'un Yönetim Kurulu Başkanı Onur Çetinceviz davetin dikkat çeken konukları arasında yer aldı. Renkli anlara sahne olan gece yerel dans topluluklarının gösterileriyle devam etti. Organizasyonun ilerleyen saatlerinde konuklara Endonezya'ya özgü enstrümanlar dağıtıldı ve davetlilerin müziklere eşlik etmesiyle keyifli anlar yaşandı.